Malzemelerimiz bir adet makrome polyester ip, bu ipten artacak bile, 2,5 numara tığ, çanta aksesuarlarımız ve başlıyoruz. 15 tane zincir çekerek başlıyoruz. Bu çantanın tamamında sık iğne yapacağız. İlk sıra zincirimizi çektikten sonra üzerine sık iğneyi yaparak başlıyoruz ve tamamında tüm karelerde sık iğne yapıyoruz. 15 zincirimizi tamamladık. Şimdi sık iğne yapıyoruz. İlk deliğe değil ikinci deliğe batıp tığımızın ucunu almadan batıyoruz. Bir ip çekiyoruz ve tekrardan o iki ipe ip çekip çıkartıyoruz. Batıyoruz, ip çıkartıyoruz ve bir zincir çekip iki ipi de çıkartıyoruz. Sık iğne yapıyoruz yani. Bu şekilde sonuna kadar sık iğne yapacağız. Yani ilk çektiğimiz birinci zincire kadar sık iğne yapıyoruz. Sonrasında bir zincir çekip üst sıraya çıkıyoruz ve yeniden sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde bir kareyi elde edene kadar sırayla sık iğne yapmaya devam edeceğiz. Ben şimdi ikinci sıramı da tamamladım. Biraz videoyu hızlandırınca oralar hızlı geçti. Şimdi üçüncü sıraya geçtim ve devam ediyorum sık iğne yapmaya. Bir zincir çekip üst sıraya çıktığımızda hemen zincir çektikten sonraki ilk deliğe değil de ikinci deliğe batıyoruz sık iğnemizi yaparken. Yani başlangıçta yaptığımız gibi ilk boşluğu atlayıp ikinci boşluktan sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Ben artık üçüncü sıraya geçtim. Videoyu biraz hızlandırdım. Çünkü buradan sonra yapacaklarım hep aynı. Dediğim gibi bir kare şeklini elde edene kadar sık iğne yapacağım. Sadece şunu söylemek istiyorum. Ördüğümüz sıranın sonuna geldiğinde en sondaki yere de şimdi gördüğünüz kısma da batıyoruz. Kenarları düzgün olsun diye. Oraya da sık iğne yapıp tekrardan zincirimizi çekip üst sıraya çıkıyoruz ve bir boşluk atlayıp yanından devam ediyoruz. Şöyle benim daha önce ördüğüm karelerden göstermek istedim. 7 santim kadar olacak. İçini ölçüyorum çünkü etrafına da iki sıra sık iğne yaptım ben. İlk başta ördüğümde tam bir kare şekli olmamıştı ama bir sıra daha örsem bu sefer fazla olacaktı. Ben de o yüzden örmeyi bıraktım. Yani böyle ölçünce 7, dikine ölçünce biraz 7 santimi geçiyor. 7,5 santim falan oluyor. Ama dediğim gibi bir sıra daha örseydim fazla olacaktı. O yüzden ben bıraktım ama elimle çektiğim zaman düzeliyor. Düzeldi yani bir kare şeklini aldı. Bu bizim için yeterli olacaktır.
Şimdi ördüğüm kısmı üzerine koyuyorum ve tam olarak biz şuradayız. Birkaç sıra daha örmemiz gerekiyor karemizi tamamlamak için. Örmeye devam ediyoruz. Evet, 13 sıra kadar ördüm ve bir kare şeklini elde ettim. Tabii çekiştirince daha bir kareye benziyor. Şimdi sık iğne yapıyoruz etrafına. Evet, bir zincirimizi çektik ve etrafının sık iğnesine başladık. İlk başta köşede bulduğum en yakın deliğe batıyorum. Kasmaması için birbirine yakın batmaya özen gösterelim. Sıradan bulduğumuz her boşluğa batıyoruz ve sık iğnemizi yapıyoruz. Yanlarda biraz bizi zorlayabilir. Çünkü belli bir batma yerimiz yok. Kendimiz gözümüze kestirdiğimiz yere batmaya çalışıyoruz. Sadece köşelere geldiğimiz zaman kasmaması için karemizin, yani daha iyi bir kare şekli alması için köşelerde iki tane batıyoruz. İlk sırada çok fazla değil ama yani ilk sırada sadece birbirine yakın batmaya çalışalım köşelerde. İkinci sıraya geçtiğimizde orada tekrar detaylı göstereceğim size. Evet, böyle devam edeceğiz ve dört bir kenarını sık iğne yaptıktan sonra ikinci sıramıza geçeceğiz. Evet, burada bir miktar hızlandırdım. Sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Tamamında olduğu gibi. Benim bir kareye yapmam yaklaşık yarım saatimi aldı. İp kalın, tığ ince olunca ve sıkı örmek gerçekten bir süre sonra parmaklarımı acıttı. Ama olsun, sonunda güzel bir çantamız olacak. Gerçekten ben başka bir rengini daha örebilirim aynı modelin. Evet, ilk sıramızı tamamlamak üzereyiz. İlk başladığımız deliğe geldiğimizde sık iğne yapmıyoruz. İçinden ipimizi alıyoruz ve çekip çıkartıyoruz. Ben şimdi bir daha göstereceğim size daha detaylı. Deliğe batıyoruz. Batıyoruz, ip çekiyoruz ve ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Böylelikle ilk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi ikinci sırayı yapacağız. Ve bu karemiz için son işlemimiz olacak bu. Aynı az önceki gibi her deliğe batıyoruz. Sadece köşelere geldiğimizde Oraya gelince daha detaylı göstereceğim. Yan yana olan iki deliğe ikişer tane sık iğne yapacağız. Evet, köşeye geldik. Şimdi bu deliğe batacağım ve iki tane sık iğne yapacağım. Birincisini yaptım. İkincisini de yapıyorum. Evet, yanındaki delikte de aynısını yapacağım. Amacımız köşelerimizin kasmaması. Bu motifleri birbirine bağlayacağımız, dikeceğimiz için hepsine de aynı şeyi yapınca daha düzgün bir görüntümüz olacak. Gerisi hep aynı. İlk sırada yaptığımız gibi her delikten sık iğne yapıyoruz. Evet, bu köşeye geldiğimizde de batacağımız delikleri göstereyim size. Bu iki deliğe ikişer tane sık iğne yapacağım. Evet, ikinci köşemize de geldik. Az önce gösterdiğim gibi ikişer tane sık iğnemi yapıyorum. Ve bu şekilde karemizi bitireceğiz. Aslında bu çantadaki tek olayımız bu. Gerisi birleştirme. Artık ikinci aşamamız bunları birleştirmek olacak. İlk aşamamızın sonu olarak da motifimizi tamamladıktan sonra ipimizi kesiyoruz ve ucunu yakıyoruz. Bu şekilde ipimiz bağlanmış oluyor. Evet, şimdi birleştirme işlemine geldik. 3 parçayla başlıyoruz. Parçalarımızı birbirine birleştireceğiz. Yani birbirine derken birinci parçayla ikinci parçayı, ikinci parçayla da üçüncü parçayı birleştireceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta çakmakla yaktığımız kısımların çantanın iç kısmında kalması. O yüzden ben o kısımların hepsini şu anda üste getirdim. İkinci bir noktada örgülerimizin yönü, gördüğünüz gibi ben bu şekilde ayarladım. Siz de böyle yaparsanız daha güzel gözükecek. Yani üsttekiler dikey, aşağıdaki de yatay olarak konumlandı diyebiliriz. Şimdi başlayalım. Birinci parçamızla ikinci parçamızı birleştiriyoruz.
Öncelikle karelerimizi üst üste koyuyoruz ve ipimize pay bırakıyoruz. Çünkü o bırakacağımız payla motiflerimizi birleştireceğiz. Yani burada parmağıma sarmama hiç gerek yoktu. Evet. Bunu bu noktada idrak ettim. Şimdi aslında çok kolay. Böyle anlatınca biraz zor gibi görünüyor ama siz de anlayacaksınız şimdi hemen görünce. Üste kalan deliklerden karşılıklı olarak ipi gezdiriyoruz. Evet, bu şekilde tam olarak o noktadan ipimizi geçiriyoruz ve bir bağcık gibi iki motif birbirine birleşmiş oluyor. Evet, aslında çok kolay, dediğim gibi ben biraz da anlatıp video çekmeye çalıştığım için biraz zor gibi gözüküyor, zorlanıyorum gibi gözüküyor ama değil, çok kolay. Evet, aynı şekilde ikinci birleşimimi de yapıyorum. Siz de böyle çevirip örerseniz daha kolay olacaktır. Tepeden bakarken gördüğümüz boşlukların altından gezdiriyoruz. Tek yaptığımız bu. Sonuna kadar gelmek istedim ama hızlı olmadığı için video biraz fazla uzayacak. O yüzden bir tık hızlandıracağım sanırım. Evet, ilk birleşimimizi tamamlamak üzereyiz. Elimizde kalan bu iple üçüncü parçamızı da birleştireceğiz. Son ipimiz bittiği zaman yeni bir ipe geçebiliriz. İpimizi tekrar yakarak bağlayacağız. Üst kısım birbiriyle birleşti. Şimdi görmüş olduğunuz bu kareleri tam bu boşluklardan dikeceğim. Şu ortadaki üçlüyü ön kısım, bu iki parçayı alt kısım, bu üçlüyü de arka kısım olarak düşünebiliriz. Çantamız birleştiğinde bu şekilde olacak. Evet, alt kısımları birleştirdik. Bu şekilde oldu. Şimdi arka kısmını ön kısmına birleştireceğiz. Şöyle yaparsak daha anlaşılır olacaktır. Üstüne getiriyoruz ve kenarlardan şimdi göstereceğim şekilde katlıyoruz. Evet, böyle katlayıp yan yana gelen bu kısımla şu kısmı birbirine dikiyoruz.
Şimdi yan yana gelen kısımları da birbiriyle dikeceğiz. Bu kısmı, evet, o yan tarafla, evet, göstermiş olduğum yerler birbirine dikilecek. Aynı işlemi diğer yan taraf için de yapıyoruz ve bu şekilde çantamız tamamlanmış oluyor. Yapacağımız tüm birleştirme işlemi bu kadar. Şu an bize bakan yüzü çantamızın iç kısmı olacak. Buna dikkat edelim. Sıra geldi hepsini birbirine birleştirmeye. Görmüş olduğunuz gibi karşılıklı kenarları birbirine dikerek birleştirme işlemimize devam ediyoruz. Evet, yine hızlandırarak geçeceğim bir kısım olacak. Çünkü gerçekten birleştirme işlemini yaparken çok yavaş ilerledim. Hem video çekip hem konuşup hem ipe içeride gezdirmek gerçekten beni biraz zorladı. Bir yeri yaparken yarım kalan iple bir sonraki parçayı da devam ettim. Her seferinde yeni ipe başlamadım. Burada mesela başlangıçta başka iple başlamıştım. Yarım kalan diğer iple öteki uçtan devam ettim. Ortada birleştirip bağladım. Birleştirme işlemi bitince ortada kalan, içeride kalan iplerin hepsini kestim ve uçlarını yaktım. Birleşim yerlerinin açılmamasını bu şekilde garantiledik. Ve arka kısmın birleşmesinin sağ kenarını yaptım. Şimdi bu şekilde katlıyoruz. Üst üste getiriyoruz az önceki gibi. Şimdi sağ kısımdan öreceğim. Kulağı içe doğru katlıyoruz ve yan yana gelen uçları birbirine, az önce sol kenardan göstermiştim. Şimdi sağ kenardan gösteriyorum birleştireceğimiz uçları ve bu şekilde birleştirmeye devam ediyorum. Çantamızın bir kenarı tamamlandı. Ben çevirdim. Yani burası çantamızın üst kısmı oluyor. Gözükecek kısmı içi de bu şekilde. Yani sağ taraf sol taraf biraz birbirine karıştı gibi oldu ama çevirince sağ sol <laughs> oluyor. Çantamız bu şekilde gözükecek. Diğer tarafı da yapınca bu şekilde katlayacağız ve birleştirme işlemini tam bu kenarlardan yapacağız ve çantamız bitmiş olacak. Kalan kenarları dikmek için yeniden çantamızı çeviriyoruz ve devam ediyoruz. Sıradaki adımımız çantamızın son köşesinin birleşimi. Bu iki kenarın birleşimi olacak. Şöyle bir yarım kalan ipim vardı. Bu iple tamamlıyorum. Devam ediyoruz. Sona çok yaklaştık.
Çantamız tamamlandı. Son halini aldı artık. Geriye sadece çantamızın saplarının dikilmesi kaldı. Şöyle hemen göstereyim. Tam bu kenarlardan saplarını dikeceğim çantamın. Ben bu renk bir sap tercih ettim. Siz başka bir renkte tercih edebilirsiniz. İsterseniz şöyle bir sadece metal askıyla da kullanabilirsiniz. Hatta bu askıyı kullanmayabilirsiniz. Son olarak çantamızın iç kısmına isterseniz bir astar diktirebilirsiniz. Ama çok küçük olduğu için ben diktirmeyeceğim. İçine bir kalem kutuyla veya küçük bir makyaj çantasıyla ve sert olursa özellikle çantamızı daha şık gösterir. Öyle bir çanta bulursanız daha kullanışlı olacaktır. Hem başka çantalarda da kullanabilirsiniz. Ben şimdi bir tane görsel koyacağım kenara. Böyle bir çanta bulmuştum küçük. Rengi de bu çanta için gayet uygun oldu. Umarım siz de böyle bir küçük çanta bulabilirsiniz. Çantamızı daha güzel bir hale getirebiliriz. Sıra geldi çantamızın sapını dikmeye. İpimizi kestim. Sapını dikeceğim yere koydum. İpi arkadan öne, önden arkaya geçirerek sapına doluyoruz. Yan tarafı ben yaptım. O şekilde olacak. Şöyle hızlandırarak göstermek istedim yine de oldukça kolay bir işlem. İpi ön tarafa çektiğimizde metal kısmına iki defa dolayıp tekrardan arka taraftan batıyoruz. İstediğimiz sıklığa gelince de ipimizi arkaya taşıyoruz ve orada o kısmı da göstereceğim. Sonra ipimizi arka taraftan kesiyoruz. Çakmağımızla yakıyoruz ve bu şekilde çantamızın sapı dikilmiş oluyor. Diğer sap için de aynısını yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ben şu an iki defa doladım. Arkadan çektim. İpi tekrardan ön tarafa geçiriyorum ve iki defa doluyorum. Tekrardan arkaya geçiriyorum. Bu şekilde tamamlanıyor. Burada da arkadaki ipleri iplerin altından yürütüp birbirine yaklaştırıyorum. Çünkü iki yanda kaldı. Ortada bağlıyorum ve yakıyorum sonrasında. Çantamızı tamamladık. Artık şu an her şeyi bitti. Yandaki askısını iplerin altından geçirerek taktım. Ekstra bir işlem yapmadım. Orada o kısımda. Şöyle içi dolduğunda daha güzel gözükecek.
Bu çanta için bir ip yeterli oldu. Hatta bir miktar kaldı bile. Çantam bu haliyle tamam. İsterseniz şöyle bir çıt çıt çantamızın iç kısmını dikebilirsiniz. Ben henüz dikmedim. Bu şekilde de kullanabilirim. Benim bu çantayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Takıldığınız, anlatamadığım bir yer varsa yorum yazarsanız geri dönüş mutlaka yapacağım. Hepinize kolay gelsin. İyi örmeler dilerim. Ve beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bu benim için motive edici, devam etmemi sağlayıcı bir etki olacaktır. Herkese iyi günler.